Sinyal bu binadan geliyor.
Bu kadar sessizlik hayra alamet değil. Çok dikkatli olun. Korkut sen benimle gel. Tufan, Murat. Siz arkayı kollayın.
Dayı. Sinyal buradan geliyor.
Tufan, Murat. Siz kapıyı açın. Ben giriyorum. Temiz. Sinyal yönü.
Sol.
Tufan.
Dayı.
Verici burada.
Allah kahretsin.
Tuzak.
Anladı şerefsiz.
Dikkatli olun beyler.
Beyler dikkat. Ne oluyor lan?
Tuzak. Tuzak kurmuş bize.
Kimse hareket etmesin. Atın silahları.
Dayı.
Hı.
Ölürüm de bu şerefsizlere teslim olmam.
Merak etme koç yiğit. Allah'ın izniyle birazdan hepsini teslim alacağız zaten.
Kaldırın ellerinizi.
Aslanım, ben sadece Allah'ın huzurunda tekbir getirirken kaldırırım ellerimi.
Son kez söylüyorum. Atın silahları.
Koç yiğitler, son kez söylüyor. Teslim olmaktan başka çaremiz kalmadı. Anladınız mı?
Anlaşıldı dayı. Anlaşıldı.
Eyvallah.
Eyvallah. Tamam. Sakin ol. Teslim oluyoruz. Bırakıyorum silahımı.
İçeri gir.
Buraya gelmemeni söylemiştim. Takip ediyor olabilirler.
Artık edemezler.
Sana verici yerleştiriyorlar ve sen bunu fark etmiyorsun, öyle mi? Buraya gelmekle hepimizi riske attın.
Handan'ı size getirdim. Vericiyi de çıkardım. Karşınızda dimdik ayaktayım.
Öyle mi? Bir de bunun için madalya mı istiyorsun ha? Bana bak. Kırlangıcın bir sürü yumurtası olur. Yavrularının hepsini besleyemeyeceği için bir seçim yapmak zorunda kalır. İçlerinden en zayıfını seçer. Diğerleri yaşayabilsin diye. Ve onu yuvadan dışarı atar. Öldürür. Sen benim için çok önemlisin. Sakın kendini zayıf düşürme. Sakın.
Leşlerin arasında yok. Nerede bu şerefsiz?
Takip edildiğini anlayınca bize tuzak kurup kaçmış.
O Hatem alçağını senden alıp ben serbest bıraktım. Onu bulacağım. Lime lime edeceğim.
Bana kazık atmaya kalktın. Sana Hatem'i teslim ederken oyun yok, plan yok dedim. Sen beni dinlemedin.
Ben Hatem'i verdim. Gerisi sana kalmış. Kızım nerede? Kızımı bana vereceksin.
Onu bir daha asla göremeyeceksin. Sen Hatem'i verici yerleştirip bana tuzak kurdun. Kızını kendi ellerinle öldürdün, anladın mı?
Kudret, evladıma dokunma. Sakın.